Buyurun. Bir yerden çıkaracağım sizi ama.
Ziya Karlı.
Alanur'un dünürüsünüz. Volkan.
Kimmiş hayatım? Kapıda kaldı. Gelsene gir içeri. Serdar, keyifler nasıl?
Alanur. Muhteşem. Nereden çıktı bu parti?
Baktım yaz gelmiyor. Ben getireyim bari dedim. Nasıl?
Çok iyi düşünmüşsün. Ve her zamanki gibi çok güzelsin.
Evet.
Çok teşekkür ederim ama ona gerçekten <laughs> yapacak bir şey yok. Hadi iyi eğlenceler.
İyi eğlenceler.
Alanur. Konuşabilir miyiz?
Konuştuk ya her şeyi. Konuşacağımız bir şey olduğunu sanmıyorum.
Lütfen.
Evet.
Kapıyı açan o restorandaki adamdı değil mi?
Evet Volkan.
Sevgilim demiştin.
Evet o zaman sevgilimdi, şimdi arkadaşım. Çok eski arkadaşım. Ne oldu?
Sen çok eski arkadaşlarına böyle mi davranıyorsun? Ne oluyor Alanur? Niye böyle yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Bu bir parti. Bu Alanur'un hayatı.
Niye yapıyorsun bunu?
Hayır, sen ne sanıyordun? Sen küçük oyunlarını oynayacaksın, ben dağılacağım, kapıyı pencereyi kapatıp depresyona mı gireceğim sanıyordun? Ne sanıyordun?
Yok. Hayır da.
Hayır da ne? Sen diyeceğini dedin gittin. Değil mi? Benim bir hayatım var. Senin de bir hayatın var. Sen hayatına karına döndün. Ben de hayatıma döndüm. Bu kadar.
Hadi Alanur. Hadi katılmıyor musun?
Geliyorum hemen.
Bekliyoruz.
Sen de gel istersen. Arkadaşım olarak. Lütfen yanlış anlama. Ya da misafirlerimle ilgilenmem gerekiyor.
Sana iyi eğlenceler.
Teşekkürler. Bye. Nasıl gidiyor?
Süper.
Ne haber Volki?
Sen nasılsın?
Ne olsun?